Saçma, kısa hikayeler. Bizim ceketli yine bir gün bir ağacın arkasına yaslanmış ateş böceklerini izliyormuş. Ateş böceklerini izlediği sıra uyuyakalmış ve sonra uyanmış. Sonra yanına baktığında iki tane çift sarı gözün onu izlediğini görmüş. Sonra bir anda ona çok benzeyen bir kara karga onu kovalamaya başlamış. Bizim karga o kara kargadan kaçmaya başlamış. Sonra kaçarken bizim ceketli karganın ayağı bir dala takılmış ve yere düşmüş. Kara karga onu bayıltıp sürüklemiş. Bizim ceketli gözünü açtığında bir kilerdeymiş. Kapıyı zorlamaya çalışmış ama olmamış. Sonra kara karga kapıya tekme atarak içeri girmiş, yanında da iki tane sırtlan varmış. Bizim kargayı ormanda bir yere götürüyorlarmış. Sonra şimşekler ve yağmurlar eşliğinde bir uçurumun kenarına gelmişler. Sonra kara karga bizim kargayı uçurumun dibinden aşağı atmış. Şansa bakın ki bizim ceketli karga hayatta kalmayı becermiş, anlaşılan suya düşünce başını o kadar da sert vurmamış. Sırılsıklak şekilde şelaleden çıkmış. Sonra kara kargadan intikam alabilmek için koşmaya başlamış. Ormanın toplanma alanına geldiğinde kara karganın ormana hükmettiğini görmüş, diğer hayvanlar da ona boyun eğiyormuş. Sonra kara karganın yanına gitmiş, kara karga sen ölmemiş miydin demiş pis sırıtarak, bizim karga da neden öldürmeye çalışıyorsun diye sormuş. Kara karga ise normaldeki amacım bu ormana hükmetmekti ama engel olarak karşımda sen vardın ve sen sürekli bu ormana kurtardığın için. Kabadayı pelikanlardan balık çaldın, ormanı avcılardan kurtardın ve ormanı buz tutmaktan kurtardın. O yüzden demiş. Sonra kara karga mızrağını kaldırarak tüm sırtlanlarını bizim ceketli kargaya saldırtmış. Bizim karga aç sırtlanlardan kaçmaya başlamış. En son yine bir uçurumun dibine gelmiş, sırtlanlar da hemen arkasındaymış. Sonra bizim karga uçurumun kenarına atlamış, sırtlanlar da hemen onun hemen bir önündeymiş. Sonra geçen bölümden buz kristalini çıkarıyor ve sırtlanları donduruyor. Sonra hemen kara karganın yanına gidiyor. Daha fazla dayanamayan kara karga mızrağı ile beraber bizim kargaya saldırıyor, bizim karga da yerde bulduğu bir tane sopayla karşılık veriyor. Kazanan bizim karga oluyor. Sonra bizim karga kara karga ve sırtlanlarını sürgün ediyor. Kara karga ve sırtlanları gidiyor ama kara karga yine bir pis sırıtma ile geri döneceğini söylüyor. Bizim ceketli karga da bunu biliyor, o yüzden her zaman hazırlıklı olacağını söylüyor. Sonra kara karga ve sırtlanları ormandan gidiyor. Sonra bizim karga da yorgun yorgun yürürken bir anda orman halkı onun kahramanlarından dolayı ona bir heykel dikiyor ve deliler gibi partiliyorlar. En son artık yorulan karga yine her zamanki gibi bir ağaca yaslanıp yatıyor. Hikayeyi sevdiysen like atıp abone ol.